Temmuz 1993 Sivas Madımak katliamının yaşandığı yerdeyiz. 32 yıl oldu. 32 yıldır adalet arıyoruz. Sadece kendimiz için değil, sadece ailelerimiz için değil, sadece Aleviler için değil, bu ülkede yaşayan herkes için, börtü böcek için, tüm canlılar için adalet arıyoruz. Bütün ezilenler için adalet arıyoruz. Yakılan ormanlar için adalet arıyoruz. Öldürülen kadınlar için adalet arıyoruz. O yüzden Sivas için adalet, herkes için adalet dedik. 32 yıldır ancak ve ancak bu devlet, yani katliamın hesabını vermeyen devlet önce davayı zaman aşımına uğrattı. Şimdi de katilleri serbest bıraktı. Dolayısıyla artık bugünden sonra hiç kimseye rahat uyku yok. Katiller aramızda, katliamcı zihniyet iş başında. Ama bilsinler ki bu ülkenin aydınlık gözlü insanları, bu ülkenin ilericileri, Alevileri, Kürtleri, demokratları bu ülkeyi özgürleştirinceye kadar her 2 Temmuz'da burada olmaya devam edecekler. Ailelerimizin ve elbette ki 33 canımızın onların anıları önünde hep beraber eğiliyoruz ve burada hep birlikte bir dakika saygı duruşunda bulunuyor canlar.
Bir adım daha geri gidersek şöyle.
Canlar, koşturmayalım, sakin olun lütfen. Ailelerini ziyaret edecek.
Yakanları da, aklayanları da, katilleri serbest bırakanları da affetmiyoruz, affetmeyeceğiz. 2 Temmuz'un da öncesi ve sonrası yaşanmış tüm katliamların da hesabını er ya da geç soracağız sevgili canlar. Eyvallah.